Son sigaranı söndürdün. Peki vücudunda dakikalar, günler ve aylar içinde neler değişiyor? Biliyor musun? Kısaca anlatayım. Sigara bırakıldığında sadece nefes açılmaz. Kalp damarları, akciğerler ve bağışıklık sistemi aynı anda yenilenmeye başlar. İlk saatler ve günler kalbin yükü azalmaya, tansiyon dengelenmeye başlar. Kandaki karbon monoksit düşer. Oksijen seviyesi yükselir. Akciğerler kendini temizlemeye başlar. Öksürük ve balgam atabilir. Bu onarım sürecinin doğal parçasıdır aynı zamanda. Nefes giderek rahatlar. İlk bir ayda ise tat ve koku duyusu normale yaklaşır. Enerji seviyesi yükselir. Bağışıklık sistemi daha dengeli çalışmaya başlar. İlk 6 ay ne olur derseniz çabuk yorulma belirgin şekilde azalır. Damarlar daha esnek hale gelir, dolaşım güçlenmiş olur. Ciltte canlılık fark edilir. Akciğerlerin temizlenmesi ve toparlanması belirginleşir. 1 yıl ve 5 yıl arasında ise 1 yıl sonunda kalp ve damar hastalıkları riski belirgin şekilde düşer. 2 yıl civarında vücudun toksik yükü büyük ölçüde azalmış olur. 5 yılın sonunda inme ve ciddi kalp damar hastalıkları riski anlamlı şekilde ortadan kalkar. Şimdi asıl mesele şu. Bırakmak istiyorsun ama defalarca denedin, olmadı mı? İrade gücü yetmedi, kriz anlarında dayanamayıp geri mi döndün? İhtiyacın olan şey yalnız olmadığını bilmek ve doğru destekle bu süreci daha kolay geçirmek. Sigarayı bırakmak istiyorsan yorumlara bilgi yaz, seninle iletişime geçelim.